Bugün Türkiye'ye yeni gelen K-Beauty markası Black Rouge ürünlerini deniyorum. İlk olarak allık ve highlighter'ına bakalım. Bir kısmı highlighter, bir kısmı allık olarak kullanılıyor ve şu tasarıma bakın, çok tatlı. Kedili olan her şeye zaten bayılıyorum. Çok yumuşak bir dokusu var ve çok rahat yayılıyor. Çok güzel bir ürün gerçekten. Rengi ve yapısı gerçekten tam istediğim gibi çok canlı gösteriyor. Bir sonraki ürünümüz Kore'nin tteokbokki yemeğinden ilham alınarak tasarlanan tintler. Tasarımı, paketi o kadar güzeldi ki içinden stickerlar çıkıyor. Gerçekten tteokbokki'nin acılığını vurgulamışlar ve rengi efsaneydi. Kalıcılığı o kadar fazlaydı ki yemek yememe rağmen gün boyu hiç çıkmadı. Ve sanki içinde küçük küçük böyle simler vardı. Ya da ışıktan dolayı öyle gözüküyordu bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Diğer ürünümüz ise allık ve highlighter olan ürünün minik versiyonu. Aslında bu halini çok mantıklı ve kullanışlı buldum çünkü çantama atabiliyorum. Tüm ürünler bu şekildeydi.